Çalışıyorduk, tatlı tatlı sohbet ediyorduk, çok güzel ilerliyorduk. Anlamıyorum.
Evet, cevap versem güzel konuşabilirdik. Çok tatlı mesajlardı, doğru. Gidemem ben, gelemem ben, her güzele gönül veremem ben.
Tuna Bey, beni dinliyor musunuz?
Hı? Evet, he?
Ne oldu bize diyorum.
Ee, kusura bakmayın, ben şu anda sizinle oturup burada böyle sohbet edecek vaziyette değilim şu anda yani.
Niye?
Çok meşgulüm de ondan, çok.
Yani meşgul olabilirsiniz, evet sizi anlıyorum ama bizim de reklamımızı bitirmemiz gerekiyor. Lütfen meşguliyetleriniz işimizi aksatmasın Tuna Bey.
Ha, Işıl Hanım ben sormayı unuttum ya. Siz bir şey içer misiniz?
Çok naziksiniz, ben bir su alabilirim.
Ha, da, ta, okey ya. Ha, su, su, su nerede Sir Uncle? Ha, okey ben getiriyorum ya. Hemen getiriyorum ben size şimdi.
Of. Ya Ercüment uşağım ne bu hal ya? Moralin düzelsin diye seni yemeğe getirdim. Baygın balık gibi bakıyorsun bana.
İyi değilim ya. İsmail Bey hiç iyi değilim hem de.
Ne oldu uşağım? Anlat onu da.
Ya İsmail Bey, ben aşık oldum ya.
E, ne güzel uşağım. Oh oh oh. Git haykır aşkını. Gez don dolaş uşağım. Aşık olan insan üzülür mü?
Ya üzülür tabii ya. İnsan kavuşamayınca ne yapıyor? Üzülüyor yani.
E, uşağım, e, kızı bir yemeğe davet etsen... E, daha önce görüşmüşlüğün, konuşmuşluğun var mıdır?
E, var biraz yani.
E, tamam uşağım, yemek daveti için az bir konuşmuşluk yeterlidir. E, kızı al git yemeğe. E, ama yemekten sonra al bu fisfisi, e, belki lazım olur uşağım, anlarsın ya.
Ah, tamam ya, yemek çok iyi fikir ya İsmail Bey. Ama yalnız ben maddi durumlarda biraz sıkışayım biliyorsunuz. Ya kızı tost yemeğe mi götüreyim İsmail Bey ya?
Ya uşağım, düşündüğün şeye bak ya. Ula ben senin sponsoru olurum da, aşıklara canım feda.
Ya İsmail Bey ya yemin ediyorum siz ya süpersiniz ya. Yemin ediyorum biricik patronumsunuz siz ya. Sizin heykelinizi diktireceğim ya. Yemin ediyorum ya. Vallahi dur ya biraz daha sıkış. Oh.
Dur uşağım, dur. O ne ağzına sıkacaksın uşağım.
A Asma mı? Ha, niye söylemiyorum bunu ya?
Ula uşağım var ya, bana eski günlerimi hatırlatıyorsun ha. Ama ha bu saçlarım bir çıksın var ya. Ha bu fis fis İsmail yeniden sahalara geri dönecek da.
Ya patronsunuz siz ya. Yemin ediyorum ya. İyi ki varsınız patronum. Benim patruşkam ya. Yemin ediyorum.
E, peki uşağım, kızın telefonu var mıdırsa?
Kartı var, şirket numarası var bende. Kartını vermişti bana.
E, tamam o zaman ara uşağım, e, yemeğe davet et onu.
Halil'ciğim, kusura bakma. Güne birazcık yoğun başladık. Buyur, seni dinliyorum.
Abi geçen gün oynadığımız çocuk oyunu çok beğenildi.
Tabii ki Halil'ciğim. Bizim yaptığımız şeyler ya beğenilir ya beğenilir. Aksi bir şey olmaz.
Haklısın abi tabii ki. E, hal böyle olurken geniş yankı buldu. Bursa'dan turne teklifi aldık abi.
Teklif mi?
Turne mi?
Evet abi. Bursa'ya gidip iki gün ormanı koruyan yavru ayıcık oyunumuzu sergileyeceğiz abi. Şöyle de bir gelir gider tablosu var. Bu gider tablosu, bu da bize kalacak para abi. Böyle de bir kar getirisi var bu işin.
Fena değil.
Tabii işin önemli kısmı bu oyunun insanlar tarafından beğenilmesi abi.
Yaparız tabii Halil'ciğim. Parası biraz az ama ben onu arttırmasını bilirim. Şükrü, anons çek.
Dikkat! Ne iş olsa yaparız A Ş Yönetim Kurulu Başkanı. Defansımızın bel kemiği, orta sahamızın maestrosu, forvet hattımızın gol makinesi. Hüseyin abim bir duyuru yapacak.
Sağ ol Şükrü. Arkadaşlar, biraz önce Halil'cim güzel bir haberle geldi. Turne teklif etti. Çocuk oyunumuz herkes tarafından çok beğenilmiş. Biz de Bursa'dan gelen turne teklifini tabii ki kabul ettik.
Teklife gel, teklife. <laughs>
Hazırlanın arkadaşlar. Akşama Bursa'ya gidiyoruz. Çok güzel bir turne olacak. Ormanı koruyan yavru ayıcık turnemiz hayırlı uğurlu olsun. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Bursa Spor. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Bursa Spor.
Yok Hatice, yok yok. Cevap vermiyor ya. Ha, bu Remzi beni terk etti gitti. Ben diyorum sana terk etti gitti. Ben uğraşamam bu kadının oğluyla dedi ve gitti. Gitti.
Eksi veriyorum.
Neden eksi veriyorsun?
E zora gelemiyor işte. Hemen kaçtı gitti.
Ah Hatice lütfen o eksiği bana yaz, ona yazma. O benim eksiğim.
Hayır. Bu eksi Cici Baba için. Çünkü kuyruğunu kıstırıp gitti.
Allah'ım Allah'ım mutluluğu bana çok gördüler ya. Çok gördüler. Gitti işte adam gitti.
Aa, kim acaba?
Ay ne bileyim ben. Komşular, komşular, komşular. Allah'ım benim hiç yüzüm gülmeyecek mi ya Rabbi? Ya Rabbi. Çok.
Aa, postacı amca geldi. Bize kim mektup gönderdi ki?
Postacı değil Hatice. Ben geldim ben. Remzi baban.
Aa, maskeli Cici Baba şimdi de postacı olmuş.
Remzi.
Kadriye.
Remzi. Ay, oh, Remzi.
Eksi artı oldu vallahi. Yani Ferhat gibi adam senin için dağları deldi. Şimdi bize mektup getirmedin mi postacı amca?
Kendim geldim.
Neden çıkmıyorsun Haluk'un karşısına? Görüşmek istiyor işte seninle.
Çünkü artık aklımda daha unutulmaz bir karşılaşma planı var.
Nasıl? Ne gibi?
Sakin ol Gece. Öğreneceksin. Hem zaten bunun için senin yardımına da ihtiyacım var.
Demek benim yardımıma ihtiyacın var.
Hı hı.
Peki bunu yaptığımızda her şey son bulacak mı? Mutlu olacak mıyız?
Efendim Dünür.
E, Dünür nasılsın?
Eyvallah ya, seni sormalı.
İyi Allah'a şükür. Biz de geldik böyle sizin evde hali cümbür cemaat oturuyoruz.
Aa ne güzel, ne güzel.
E, hadi sen de gel.
Dünür, ben hiç gelmeyeyim ya. Zeynep okuldan gelince ben zaten geleceğim.
Yok olmaz, olmaz. Ha şu anda gelmek zorundasın.
Niye?
E, çünkü biz düğün için oturma düzenini ayarlıyoruz. Senin de burada olman lazım.
Ya ben anlamam ki o işlerden. Siz Meltem'le yaparsınız.
Olmaz. Ben bu iş için ta kalkıp buraya kadar geldiysem sen de geleceksin. Hem yakışır mı ya taş fırın erkeğine böyle kızın ailesini yalnız bırakmak, dünürlerini yalnız bırakmak?
Yalnız değilsiniz ki Dünür. Meltem orada. E, merak etmeyin, Meltem iki kişilik konuşur. O benim yerime de konuşmuş olur.
Yok yok, bak itiraz istemiyorum, bekliyorum. Bak bu önemli işi yaparken e, ailemiz hep bir arada olsun istiyorum da. Hem bak gelinin simayeti benim kayınpederim nerede? Yani onsuz olmaz bu iş değil.
E diyorum.
He.